Deprem felaketinin ardından Türkmenistan devletiyle milletiyle Türkiye'nin yanında oldu. Bir kardeşlik dayanışması içinde Aşkabat Büyükelçiliği'nin başlattığı yardım kampanyasına katıldı.
Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçiliği'nin öncülüğünde gerçekleştirilen yardımlara Türkmenler büyük ilgi gösterdi.
Türkmen halkının milli lideri ve Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Arkadağ Gurbangulu Berdimuhamedov, daha önce örneği olmayan bir jest yaparak Büyükelçiliğimizi teşrif etti ve kendisinin ve Devlet Başkanı Sayın Serdar Berdimuhamedov'un Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletimize ve Türkmenistan'da yaşayan vatandaşlarımıza taziyelerini iletti.
Yardımlar hakkında bilgi veren Oral, depremden bir gün sonra yedi doktor, üç sağlık personeli, otuz ton ilaç ve tıbbi malzemenin Gaziantep'e gönderildiğini aktardı.
Kampanyamız kapsamında Türkmen Kızılay'ı ve Türkmenistan Kadınlar Birliği ile sağladığımız koordinasyon çerçevesinde e, temin ettiğimiz yedi çadır, altı seyyar tuvalet, altmış ısıtıcı, yirmi jeneratör, altı yüz altmış yedi yatak, altı bin sekiz yüz otuz beş battaniye ile toplam yirmi üç buçuk ton ağırlığındaki giysi, hijyen ve gıda malzemesi Türk Hava Yolları tarafından organize ettiğimiz uçaklarla ve Türkmen lojistik firmalarınca sağlanan tırlarla deprem bölgesine ulaştırıldı. Büyükelçiliğimizce açılan banka hesabına da hayırsever Türkmen vatandaşları ve vatandaşlarımız tarafından üç milyon lirayı aşan miktarda bağış yapıldı.
Oral, devletiyle milletiyle depremzedelerin yanında olan Türkmenistan'a ve başlattıkları kampanyaya destek veren hayırseverlere teşekkür etti.